Şimdi meclisin önündeyiz. Biraz sonra meclise gireceğiz. Hazırladığımız meclis araştırması istemli bir dilekçemiz var. Bunu milletvekillerine ve partilerin grup başkan vekillerine takdim edeceğiz. Meclis iç tüzüğüne göre gruplardan birisi önergeyi vermezse 20 milletvekilinin önerge vermesiyle genel kurulda görüşülmesi mümkün. Araştırma komisyonu kurulup kurulmaması konusunun. Biz Sağlık Bakanlığı'nın Covid süreciyle alakalı yaptığı uygulamaların, mağduriyetlerin, özellikle de aşı tereddütleri ve aşıya zorlamaların, aşı dayatmalarının yarattığı hak ihlallerinin konusunun araştırılması gerektiğini, ülke genelinde uygulanan bu yoğun ve çok sayıda yaşanan mağduriyetlerin araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Yine bu hafta içerisinde Bakan Bey meclisteki yaptığı konuşmada hata ve kusurlarının olabileceği ihtimalinden bahsederek milletvekillerinden af dilemişti biliyorsunuz. Bu konuların, bu durum bile araştırılmasını gerektirmektedir. Vekillerimizin ilgi göstereceğini ve araştırma önergesini imzalayacaklarını ve genel kurulda kabul oyu kullanacaklarını bekliyoruz. Bu arada plandemi diyen, plandemi mücadelesi veren arkadaşlardan da bir yardıma ihtiyacımız olacak. Tanıdıkları milletvekillerinin Twitter hesabından etiketleyerek bizim dilekçemizden haberdar olmalarını sağlamaları, yine partilerinin veya seçmeni bulundukları partinin grup başkan vekillerine, vekilliklerine kendileri de dilekçenin altına araştırma önergesi verilmesini talep ediyorum şeklinde bir yazı yazarak imzalayıp ulaştırmaları yerinde olacaktır. Yine bulundukları şehrin milletvekilleriyle dilekçemizi ulaştırmaları bize önemli bir katkı olacaktır. Ve süreci biz de Ankara'dan takip edeceğiz. Gelişmeleri hep birlikte takip edelim.